Günlerden bir gün uygun bir yerde bir mevsim süresince konaklamak için Oğuz boyu çadırlarını kurmuştu. Her zamanki gibi Oğuz beyleri bir aradaydı. Gece olduğunda uyumaya çekildiler. O sırada Oğuz'a karşı olan yabancı bir grup Oğuz boyunun üstüne geldi. Bir kargaşa oldu. Oğuz'un boyu aceleyle toplanıp oradan uzaklaştı. O kargaşa içinde kimsecikler Arus Koca'nın küçük oğlunun oracıkta düşüp kaldığını fark etmedi. Ailesi uzaklaştıktan sonra bir süre oracıkta kala kaldı. Ama az sonra bir aslan ailesi onu buldu ve yuvalarına götürüp kendi yavrularıymış gibi besledi. Bir süre sonra Oğuz beyleri terk ettikleri topraklara döndüler. Çadırlarını kurdular ve yaşamaya başladılar. Günlerden bir gün Arus Koca'nın at çobanı nefes nefese beyinin yanına geldi. Beyim, beyim, ilerideki ormanda aslanların arasında bir aslan yavrusu vardır. Aslanlar gibi dört ayağı üstünde yürür, yalpalar, naralar atar.
Arus Koca sevindi. İçine bir umut düştü. Kim bilir bu oğlan belki de benim daha önce kaybolan oğlancığımdır, dedi. Beyler atlarını atlayıp hemen yola düştüler. Aslanların yuvasına gidip oğlancığı alıp evlerine getirdiler. Arus Koca çok mutlu oldu. Sofra kurdurttu. Şenlik yaptılar, yediler, içtiler ama bizim oğlan aslanlara alışık. Ne yapsın? Duramadı. Aslan yuvasına döndü. Arus adamlarıyla yeniden aslan yuvasına gitti. Oğlanı tekrar alıp eve getirdiler. Ama oğlan kaç kez getirdilerse durmadı. Aslan yatağına geri gitti. Baktılar olacak gibi değil. Hemen Dede Korkut'u çağırdılar. Dede Korkut gelerek bizim oğlanla konuştu.
Ey oğul, sen insansın, aslan değilsin. Aslanlarla arkadaşlık etme. Bak sen de diğer arkadaşların, diğer yiğitler gibi at bin, ok at, onlarla arkadaşlık et. Ağabeyinin adı Kıyan Selçuk'tur. Senin de adın Basat olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin.
Dedi ve uzaklaştı. Günler geçti. Yine Oğuz'un yaylaya göç vakti geldi. Çadırları topladılar, eşyalarını atlara yüklediler ve yola düştüler. Önlerinde Arus Koca'nın çobanı Konur Koca Sarı Çoban gidiyordu. Sarı Çoban gide gide Uzun Pınar denen bir pınara vardı. O pınara periler konmuştu. Ansızın koyunlar ürktü. Sarı Çoban pınarın başına gittiğinde gördü ki peri kızlarını pınar başında kanat kanata bağlamışlar, uçuşuyorlar. Yanlarına gitti.
İçlerinden birinin üstüne kepeneğini attı ve istememesine rağmen peri kızını başka bir yere götürdü. Peri kızı güç bela kanat vurup uçtu ve sarı çobanın elinden kaçmayı başardı. Ama giderken de ona, "Sarı çoban, bende emanetin var. Bir yıl geçince gel al. Ama sen Oğuz'un başına büyük bir bela açtın," dedi. Sarı çoban peri kızının sözlerinden biraz ürktü ama yapabileceği hiçbir şey yoktu. Aradan tam bir yıl geçti. Yine Oğuz'un yayla vakti gelmişti. Yaylaya doğru yola koyuldular. Her zaman gibi sarı çoban önden gidiyordu. Çoban yine o pınara geldi. Yine koyunlar ürktü. Çoban pınar başına geldiğinde peri kızının yanında üzeri yumurtaya benzeyen bir zarla kaplı tuhaf bir yaratık gördü. Yanlarına yaklaştı. Peri kızı yaratığı sarı çobanın önüne doğru iterek, "Sarı çoban, sana söylemiştim. Gel emanetini al. Alın size bir baş belası. Tüm Oğuz iline bu bela yeter," dedi. Sonra da kuş olup oradan uzaklaştı. Sarı çoban yaratığa yaklaşıp ona dokundu. O dokundukça yaratık büyüyordu. Bizim sarı çoban oradan tabana kuvvet uzaklaştı. Az sonra Bayındır Han ve yiğitleri de gelip baktılar. Onlar da merak edip yaratığa dokundular. Garip yaratık onlar dokundukça büyümeye devam ediyordu. En sonunda içinden bedeni insana benzeyen ama kafasının üzerinde tek gözü olan bir canavar çıktı. Beyler ona alnının ortasında tek bir gözü olduğu için Tepegöz adını verdiler. Arus Koca, Tepegöz'ü oğlu Basat'la büyütmek için Bayındır Han'dan izin istedi. Bayındır Han da kabul etti. Arus Koca yaratığı eve götürdü. Arus, namı diğer Tepegöz'ü sahiplendi, aldı, evine götürdü. Bir süt anne buldu. Oğlan süt anneyi bir kez emdi, sütünü aldı. İkinci kez emdi, kanını aldı. Üçüncü kez emdi, canını aldı. Kaç süt anne getirdilerse helak etti.
Oğlu Basat'la birlikte büyütmeye başladı. Günler günleri kovalarken bizim Tepegöz de Aruz'un oğlu Basat da büyüdü. Ancak Tepegöz çok hızlı büyüyordu. Günde bir kazan süt Tepegöz'e yetmiyordu. Bir de Tepegöz büyüdükçe kırçınlaşmaya ve diğer çocukların ellerine, kollarına, bacaklarına zarar vermeye başladı. O kadar ki Tepegöz artık tutulamaz, söz geçirilemez oldu. Halkın Tepegöz yüzünden çok canı yandı. Beyler de sonunda dayanamayıp Tepegöz'ü Aruz Koca'ya şikayet ettiler. Aruz Koca da onlara sinirlendi. Tepegöz'ü defalarca güzellikle uyardı ama Tepegöz dinlemedi. En sonunda Aruz Koca Tepegöz'e onu evinde istemediğini söyledi. Tepegöz de gidip dağlarda bir mağaraya yerleşti. Tepegöz'ün yeni peri annesi olanları uzaktan izliyordu. Oğlu mağaraya girdiğinde yanına gelip hemen parmağına sihirli bir yüzük geçirdi. Bu sihirli yüzük Tepegöz'ü tüm kötülüklere karşı koruyacaktı. O günden sonra Tepegöz daha fazla hınçlandı. Oğuz'a düşman oldu. Yollarına çıkıp Oğuz'a zarar verdi. Tepegöz'e karşı koymak için nice yiğitler, nice erler çok zarar gördü ama hiçbiri onunla mücadelede başarılı olamadı. Oğuz ili yiğitlerinin ardından kan ağladı.
Hey Tepegöz, ben Kara Güney. Sana Oğuz'a yaptıklarının hesabını sormaya geldim. Şimdi sana haddini bildireceğim.
Ya ha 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 ha. Oğuz'dan yine yiğit gelmiş. Bakalım görelim benim karşımda ne yapacak. Yeah. Yeah. Ha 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 ha.
Alplar başı Kazan'a, Kazan'ın kardeşi Kara Güney'e, Düzen oğlu Alp Rüstem'e, Demir giysili Mamak'a, Büyüdüz Emen'e, Uçun Koca oğluna, Arus Koca'ya hep zarar verdi.
Tepegöz'ü kimse yenemez.
Dede Korkut onları dinledi. Sonra da Tepegöz'ün yaşadığı mağaraya doğru yollandı. Mağaraya varınca Tepegöz'e seslendi.
Hey Tepegöz, orada mısın? Seninle konuşmaya geldim. Ben Dede Korkut. Artık Oğuz'a zarar verme. Gel konuşalım.
Hoş geldin Dede Korkut. Otur. Senden öncelikle şunu istiyorum. Bana günde altmış adam göndereceksiniz.
Sana günde beş yüz koyun verelim ve yemeklerini pişirmen için iki adam yollayalım.
Tamam Dedem Korkut. Bu söylediklerini kabul ediyorum. Var git Oğuz'a şimdi, isteklerimi ilet.
Tepegöz'ün istediklerini Oğuz iline iletti. O günden sonra Oğuz beyleri her gün Tepegöz'e beş yüz koyun de iki adam verdiler. Bu durum bir süre böyle devam etti. Etti etmesine ama Oğuz boyu için hayvanları pek değerliydi.
Tepegöz'ü kimse yenemez.
Herkes bıkmıştı. Bundan sonra çoluğumun çocuğumun rızkını kimse Tepegöz'e vermek istemiyordu. Üstelik her evden her gün bir oğlun Tepegöz'e kurban gitmesi de artık herkesin korkulu rüyası olmuştu. Tüm bunlar olup biterken Basat uzak illerde savaştaydı. Yurduna döndüğünde saçlarımı yolarak ağlayıp feryat eden kadın tüm olan biteni Basat'a anlattı.
Yardım et bize Basat.
Basat olanları öğrenince kan beynine sıçradı.
Bu Tepegöz'ün zulmünden artık bıktık usandık. Bize her türlü kötülüğü yapıyor, çocuklarımızı öldürüyor, koyunlarımızı alıyor gidiyor. Ben artık dayanamıyorum, Oğuz artık dayanamıyor. Yardım et Basat, yardım et.
Ee, yeter. Artık bu Tepegöz'e yaptıklarının hesabını sormanın bir vakti geldi. Bekle beni Tepegöz. Sana Oğuz'a yaptıklarının bedelini ödetmeye geliyorum.
Basat, atına atladığı gibi Tepegöz'ün yanına vardı. Tepegöz'ün mağarası Salahana kayasındaydı. Basat yanına gittiğinde Tepegöz, sırtına güneşe vermiş yatmaktaydı. Basat hemen sadağından bir ok alıp yayına taktı. Gerdi ve oku Tepegöz'ün sırtına attı. Fakat o da ne? Ok, Tepegöz'e zarar vermek şöyle dursun, Tepegöz'ü hiç etkilemiyordu. Basat defalarca ok attı ama hepsi ilk okla aynı kaderi paylaştı. Hatta Tepegöz atılan okları sinek zannetti ve yanındaki hizmetçilere dönüp sinekleri kovmalarını söyledi. Basat inatla ok atmaya devam etti. Sonunda Tepegöz Basat'ı fark etti.
Kim cesaret eder benim karşıma çıkmaya? Korkusuz olduğunu sanıyorsan yanıma gel de gücümü gör. Sen de Oğuz boyu gibi yok olup gideceksin.
Tepegöz, yaptığın zulmün, döktüğün kanların hesabını vermenin vakti geldi. Bugün Oğuz boyunun intikamını almak için buradayım. Seni devirmeden buradan dönmeyeceğim.
<laughs> Sen mi beni devireceksin? Koca Oğuz obasının yapamadığını sen mi başaracaksın? Küçük bir insan bir devin karşısında ne yapabilir ki? <laughs>
Senin kibrin sonunu getirecek Tepegöz. Boyumdan büyük görünebilirsin ama yüreğim senin vahşiliğinden daha güçlü. Bu savaşta zafer benim olacak.
O halde benimle savaş. Bugün benim gücümü sonuna kadar hissedeceksin insan.
Sandığımdan çok daha güçlü. Kılıç darbelerinin herhangi bir etkisi yok. Zayıf bir noktası olsa gerek. Ama neresi? Düşün Basat, düşün. Yoksa savaşı kaybedeceksin.
Oğuz diğerlerinden çok farklı. Basat yıllar içinde çok güçlenmiş. Onu hileyle yapıp yapıp yenmem gerek. Ama nasıl? Ya artık seninle oynamaktan yoruldum küçük insan. Sana şimdi haddini bildirmenin vakti geldi. Süper güçlerim karşısında ne yapacaksın bir kez daha görelim.
<laughs> Ne oldu Tepegöz? Çok mu sinirlendin? Aramızda sadece süper gücü olanın sen mi olduğunu düşünüyorsun? Bu oyun tek başına oynanmıyor. Şimdi gününü göreceksin.
Basat! Tepegöz'ün zayıf noktası sadece gözü. Onu kılıçla öldürmen mümkün değil. Gözüne nişan almalısın.
Demek zayıf noktası gözü. İşte şimdi yandın Tepegöz.
Pis hain, şimdi gününü göreceksin. Ah Basat, beni gözümden vurdun. Neredesin? Seni geberteceğim Basat. Seni öldüreceğim Basat.
Biz Türkler aman diyene kılıç çekmeyiz. Fakat senin gibi bir zalimi affetmek mazlumlara zulüm olur. Son duanı et Tepegöz.
Ne olur öldürme beni.
Gökyüzünü aydınlatan ay gibi,
Gökyüzünü aydınlatan ay gibi, yiğit Basat şanın daim yay gibi.
yiğit basat şanındayım yay gibi.
Tepegöz'ün zulmü son buldu nihayet, millete huzur getirdin nihayet. Bir yiğit gelir, hakkını arar, hak yerde kalmaz, zulüm sona varır.
Tepegöz'ün zulmü son buldu nihayet.
Kopuzlar çalar, adı dillerde, Basat derler, adı şanlarda gezer.
Millete huzur getirdin nihayet.
Heyhat, dağlarda yankılanır sesin, yiğit Basat, var olsun nefesi. Tepegöz'ün öyküsü artık ders olsun, hain olanın sonu hüsran olsun.
Bir yiğit gelir hakkını arar, hak yerde kalmaz. Gökyüzünü aydınlatan ay gibi, yiğit basat şanındayım yay gibi. Tepegöz'ün zulmü son buldu nihayet. Millete huzur getirdin nihayet. Bir yiğit gelir hakkını arar, hak yerde kalmaz, zulüm sona varır. Kopuzlar çalar adı dillerde, basat derler adı şanlarda gezer. Gökyüzünü aydınlatan ay gibi, yiğit basat şanındayım yay gibi. Hey, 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 hey.
Heyhat, dağlarda yankılanır sesin. Yiğit Basat var olsun nefesin. Tepegöz'ün öyküsü artık ders olsun. Hain olanın sonu hüsran dolsun. Gökyüzünü aydınlatan ay gibi, Yiğit Basat şanın daim yay gibi. Ha, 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 ha. Hain yay gibi. Heyhat, dağlarda yankılanır sesin. Yiğit Basat var olsun nefesin. Tepegöz'ün öyküsü artık ders olsun. Hain.